Korkma ayıcık Bombo. Bu sadece tepesinde komik gözleri olan bir robot. Hayır, bu bir robot değil, bir uzaylı. Gözlerinden anlamalıydım, özür dilerim. Bak, bir uzaylıyla arkadaş oldum bile. Yanlış anlamadıysam seninle top oynamak istiyor. Dikkat! Bu top ayda daha fazla zıplıyor. Hey! Ne güzel şuttu öyle. Bu sefer kaçırdın ayıcık. Aa, bak ayıcık. Uzaylı burada yaşıyormuş. Burası onun ay evi. Yatağında da ne güzel zıplanıyormuş. Ayda her şey dünyadakinden altı kat daha yükseğe sıçrar. Bu da altı kat daha eğlenceli demektir. <laughs> Hey! Aa bak, onun da bir roketi varmış. Uzaylı arkadaşını kendi roketine mi götürüyorsun? Anladım. Yaşadığın yeri göstermek istiyorsun. Onu eve götürüp arkadaşlarınla mı tanıştıracaksın? Ama o bence burada kalmak istiyor ayıcık Bombo. Belki de böylesi daha iyi. Yatma vakti geldi. Bence arkadaşının da yatma vakti gelmiş. Senin evin nasıl dünyadaysa onun evi de burada. Topunu hediye etmen çok nazik bir davranıştı ayıcık. Geri sayım başladı. Beş, dört, üç. Aa, işte yine yaptı. Aferin, tam yatma vaktinde geldin. Hayal gücünle ne kadar ilginç şeyler yapabiliyorsun. Yatma vakti dedim, zıplama vakti değil. Artık ayda değilsin. <laughs> İyi geceler ayıcık Bombo. Tatlı rüyalar.
Ayıcık Bombo'yu çok seveceksin, çok seveceksin onu, ayıcık Bombo'yu.